Biz ne sosyalistlere benzeriz, ne faşistlere, ne laiklere benzeriz. Biz Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Biz Ebu Bekirlerin talebeleriyiz. Biz İmam-ı Şehit Hasan el-Benna'ların torunlarıyız. Biz Şeyh Saidlerin torunlarıyız. Biz Bediüzzamanların talebeleriyiz. Biz her şeyi göze alarak yola çıkmış öncü nesiliz. Disiplininizi ve cesaretinizi göstereceksiniz. Destan yazacaksınız. Ben her şeyi göze aldım. Benle beraber gelecek olanlar da her şeyi göze almalı. Benim yolum kolay bir yol değildir. Ben herkesi her şeyi göze alarak gelmeye davet ediyorum. Furkan Hareketi'nin başka harekete benzemediğini göstereceksiniz.
Tekbir!
Öncü neslin erlerinin yerinden kımıldamadığını göstereceksiniz.
Tekbir!
Dağılın diyecekler, dağılmayacaksınız.
Tekbir!
İstedikleri kadar tehdit etsinler, sonuna kadar devam edeceksiniz.
Tekbir!
Oradan bir yere ayrılmayacaksınız.
Tekbir!